Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size hızlanma bug'ını göstereceğim. Tabi iksirsiz ya da neon zırhsız. Ama işimize yarayacak 3 zırh var. Bunlardan birini seçin. Admin zırhı, Nimda zırhı ya da atıl zırhı sizde olması gerekiyor. Bir tane olsun yeterli. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım. Dediğim gibi bu üç zırhlardan biri sizde olması gerekiyor. Bir tanesi. Bir de kaydedilmiş olması gerekiyor. Mesela şu anda bende Nimda zırhı var, bir de kaydedilmiş. Onu giydim mi giydim. Şimdi Nimda'nın özelliğine bakıyoruz. Özelliği böyle. Tamam mı? Biliyoruz bunu. Ve şimdi benim giymek istediğim kombin bu. Bunu giymek istiyorum. Şimdi Nimda zırhını giydim. Şimdi istediğim kombiniyle Nimda'nın zırhını aynı anda tıklıyoruz. Yani şöyle. Ve şimdi böylece hızlanmış oluyoruz. Şu anda iksiri falan içmedim. Neon zırhını da giymiyorum. Şu an kendi kombinimleyim. Zırh da giymiyorum. Bu şekilde. Eğer bu üç zırhlardan biri sizde olmazsa bak olmuyor. Sadece bu üç zırhlarından bir tanesinde oluyor. Sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve sevmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Yapamadım. Görüşürüz.